Herkese merhaba. Teknoloji Her Yerde bu hafta bizim dünyamızı, yani robot dünyasını keşfediyor. Robotlarda gelinen son noktayı ve Türk mühendislerinin bu alandaki projelerine yakından göz atacağız. Ahmet Can çok güzel bir program hazırladı. Teknoloji Her Yerde başlıyor.
Evet, görüyorsunuz artık anonsu robotlar yapıyor. Bana söyleyecek bir şey kalmadı. Robot dünyasını keşfediyoruz. Teknoloji her yerde. O zaman tüm hızıyla başlasın. İnternette en çok izlediğimiz videoların başında robot videoları geliyor. Birçok yabancı şirket milyarlarca dolarlık çalışma yapıyor, Ar-Ge yatırımı yapıyor ve robotları geliştiriyor. İşte bu geliştirdiği robotları internette sergiliyor. Ama Türkler de açıkçası boş durmuyor. Şu anda biz de Konya'dayız. Akın Robotics fabrikasındayız ve Akın Robotics Konya'da robot üretiyor. Biraz önce açılış anonsunu yapan robot Konya'da üretildi. Tamamen Türk sermayesiyle üretildi. Biz de size bunu göstermek istedik. Robotta geldiğimiz teknolojileri göstermek istedik. Ve şimdi yanımda Mini Ada var. Ben de hazır buraya kadar gelmişim, Mini Ada ile bir röportaj yapmak istedim. Bakalım nasıl cevaplar veriyor. Gelin hep birlikte görelim. Merhaba Ada, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Seninle sohbet etmek çok keyifli.
Robot olduğunu biliyorum. Farklı hissetmeniz normal. Bizim teknolojimiz sizi şaşırtmış olmalı.
Peki diğer insanlar seni gördüklerinde nasıl tepki veriyorlar?
Ben şimdiye dek hep ilgiyle karşılandım. Hakkımda birçok şeyi merak ediyorlar. Ne iş yapıyorum, nerede üretildim ve hatta sevgilim olup olmadığını bile sordular.
Bak şimdi ben de merak ettim. Var mı peki?
Hayır, yok ama ben insanları seviyorum çünkü sizlere faydalı olmak için üretildim. İnsanlığın bugününde ve geleceğinde önemli bir yerdeyiz. Bu durumun farkındayım.
Peki insanlık için hedeflediğin en büyük fark ne?
İnsanların sürekli yapmaktan sıkıldığı işleri ben yapmak istiyorum. Bu şekilde sizlere daha verimli bir zaman kalmış olacak ve sayede bilime, sanata bambaşka boyutlar kazandıracağımıza inanıyorum.
Ada, seninle tanıştığıma çok mutlu oldum.
Benimle röportaj yapmanızdan ve sizinle tanışmaktan ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Tüm güzellikler seninle olsun.
Evet, görüyorsunuz.
Çok güzel bir röportaj yaptım. Tıpkı insanla bir röportaj yapar gibi. İsterseniz şimdi robotların nasıl geliştirildiğini hep birlikte keşfedelim. Çünkü işin içinde mekanik var, yazılım var, var da var açıkçası. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi biz de gelin bu dünyayı bir keşfedelim. Çok da lafı uzatmıyorum ben. Hemen buradan üretim tesisine doğru yola çıkıyoruz. Robotların en önemli parçalarının başında motorlar geliyor. Motorlar insanlara benzetecek olursak kas sistemi. Yani robotlar motorları sayesinde hareket edebiliyor. Biz de şu anda elektromekanik departmanındayız ve motorlar arkada geliştiriliyor. Görüyorsunuz birçok parça burada bir araya getiriliyor, monte ediliyor. Bundan sonraki adımda ise elektronik bölümü var. Şimdi elektronik bölümüne gideceğiz. Orada da sinir sistemini göreceğiz robotların. Hadi gidelim. Evet, şimdi sıra geldi elektronik departmanına. Elektronik departmanında robotların sinir sistemi geliştiriliyor. Yani elektronik kartları, kontrol üniteleri burada tasarlanıyor, burada geliştiriliyor. Görüyorsunuz arkada zaten arkadaşlar da çalışıyor. Şimdi bundan sonraki adım ise işin zekası, yani yazılım departmanı. Şimdi oraya geçiyoruz. Burası da gömülü yazılım departmanı. Yani robotlar burada hareket etmeye başlıyor. Yazılan kodlar sayesinde robotların motorları hareket ettiriliyor. Yani kısacası ruhunu burada buluyor. Evet, işte görüyorsunuz bir robot bu aşamalardan geçerek geliştiriliyor ve daha sonra montaja gidiyor. Şimdi sıra geldi bu robotu geliştiren şirketin genel müdürüyle Özgür Bey ile görüşmeye. İsterseniz oraya gidelim, yanına gidelim ve bakalım nasıl geliştiriyor robotlar, hep birlikte kendisinden dinleyelim. Evet, robotlarla tanıştık, onların üretimlerini gördük. Şimdi geldi bu işin baş mühendisi Doktor Özgür Akın'la röportaja. Merhabalar Özgür Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Özgür Bey, burada gerçekten çok farklı bir dünya var. Açıkçası seyircilerimiz de biliyor, internette birçok kez sizin videolarınızı gördük.
Evet, evet.
Başka şirketlerin de videolarını görüyoruz. Robotlar gerçekten artık hayatımızın içinde. Peki siz bu yolculuğa nasıl çıktınız? Hikaye nasıl başladı?
Bugünden bakacak olursak 23 yıllık bir çalışma. Biz bir yazılım şirketiyiz, bir yüksek teknoloji şirketiyiz ama bir sermaye şirketi olarak kurulmadık. Küçük bir ofiste başladık bu işe. Bugün dünyada 28 ülkeye ihracat gerçekleştiren bir yazılım şirketiyiz. Aynı zamanda 3 yerde yerleşkemiz var ve 10 yıldır da, 9,5-10 yıldır da robotik teknolojiler konusunda Ar-Ge faaliyetleri yürütmeye başladık.
Evet, bu arada şimdi siz yazılımdan bahsettiniz. Ben parantez açmak istiyorum.
Evet.
Çünkü sizin yazılımınız, herkes tarafından bilinen bir yazılımınız var.
Evet, evet, birçok kişi oradan tanıyor, internet kafelerden tanıyorlar.
Özellikle internet kafelerde Akınsoft diye bir yazılım vardır. İnternet kafelerin yönetimini sağlar.
Hı hı hı.
Aslında o yazılımı da geliştirdiler. Yani o hikaye biraz da öyle başlıyor, değil mi?
Evet, çok yakın zamanda da robotlarımız yine her yerde olacak.
Evet.
Türkiye'de, hatta dünyanın birçok yerinde yer almaya başlayacak. Hepimiz adına, hepimizin gururu.
Peki hangi tip robotlarınız var?
Farklı tip prototipler üretiyoruz. Öncelikle biz biped serisi dediğimiz yürüyebilen robotlarla başladık ilk Ar-Ge faaliyetlerimizi. Akıncı 1, 2, 3 serilerini ürettik. Sonra baktık ki dünya Servis robotları üzerine gitmeye başlıyor. Çünkü biped robotlar insanlara hizmet etme konusunda gecikecekti. Biz bu trendi kaçırmamak için biz de servis robotlarına doğru rotamızı çevirdik ve Türkiye'de ilkleri başarmaya başladık. İlk garson robotlarımızı çalıştırdık, servis robotlarımızı fuarlarda hizmet veren Ada serisinde GH 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde şu an evet şu an GH6 en son serimizi ve Mini Ada serimizi çıkardık.
Onlar da arkada zaten hepsi.
Arat dediğimiz dört ayaklı Akın Robotics At adını verdiğimiz dört ayaklı bir de robot geliştiriyoruz. Bu robot daha stabil olması, yani denge yapısını daha kontrol edebilmesinden dolayı daha çok arazi görevlerinde yer alacak. Bu arazide üzerine konulabilecek herhangi bir donanımla, sensörlü arazide birçok görevi alabilecek robotlar. Tarım robotları da geliştiriyoruz. PNJ serisi 1 ve 2'yi geliştirdik. Bununla birlikte farklı robot çalışmalarımız da var. Bunlardan bir tanesi İHA çalışmaları. İHA'lar drone tarzı diyebiliriz ama biraz daha drone car tarzı çalışmalara da 2019'dan itibaren başlıyoruz ve umut ediyorum hem karada hem havada olmasıyla birlikte arazide çok farklı görevlerde robotlarımızı görev vereceğiz.
Evet, gerçekten dinlemekten çok büyük heyecan duyuyorum. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki bu robotların geleceği sizce nereye varacak? Herkesin bir korkusu var. Ben onu da şimdi söyleyeyim Özgür Bey.
Evet, evet.
Robotlar acaba insanların yerine geçecek mi diye bir şüphe var.
Hı hı hı.
Görüyoruz burada. Gerçekten çok ilerlemiş durumdalar. Peki bu işin geleceğinde gerçekten ne var?
Şimdi insanlığın iki tane kaygısı var açıkçası. Bir tanesi bizi işsiz bırakacaklar mı? Yakın zamanda olan kaygılardan bir tanesi. Birisi de insanlığı yok edecekler mi kaygısı. İnsanlığı işsiz bırakacaklar demek çok doğru olmaz. Ama insan anatomisini bozan, insan ergonomisini bozan, insan sağlığına zarar veren zor şartlardaki görevleri daha çok robotlara yüklemeyi planlıyoruz. İkinci bir teori ise insanlığı ele geçirecekler mi? Bugün baktığımızda robotlar her geçen gün aslında insanla birleşmeye başladılar. Biyonik kollar, biyonik ayaklar, biyonik bacaklar, hatta yapay kalp, yapay ciğer, yapay damarlar, kan dahi yapay olarak yapılmaya başladı. Bu her geçen gün insanın uzuvlarını robotların bir şekilde alacağı anlamına geliyor. Hatta yapay zekadan bahsediliyor ki bir insanı çok rahat yapay zekaya kopyalayabilmek ve artık sizin gibi konuşuyor, sizin gibi düşünüyor, sizin gibi karar veriyor noktasına kadar hızla ilerliyor. Bu insanlığı yok etmek midir, insanlığı evrimleştirmek midir?
Evet.
Karar seyircilerimizin diyebilirim.
Evet. Kesinlikle. Bizi burada ağırladınız. Çok teşekkür ederim. Bu robotlarla bizi tanıştırdınız. Onun için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretinizden dolayı.
Çok sağ olun. Emeğinize sağlık. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, saygılar, sevgiler.
Robotların geliştirilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki güvenlik. Bu konuda da Türk girişimciler harekete geçmiş durumda. Elimde bir tane robot göreceksiniz. Dört tekerlekli bir robot. Güvenlik için geliştirilen bir robot.
Robotu geliştiren Davut'un kurduğu startup Next Horizons, robotun ismi de Degu. Şimdi Davut'la beraber bu robotu konuşacağız. Biraz önce biraz bize gösterdi. Gerçekten ilginç özelliklere sahip. Hemen şimdi Davut'a buradan sözü verelim. Davut, bu robot neler yapıyor?
Degu aslında temel fonksiyonu insan için tehlikeli olabilecek olan bölgelere gidip keşif ve gözlem yapmak amacıyla geliştirilmiş bir platform.
Evet.
Dediğim gibi bunun temel amacı aslında bir güvenlik zafiyeti olabilecek, güvenlik riski olabilecek bir bölge varsa oradan bize bilgi aktarmak.
Hı hı.
Bu görüntü olabilir, ses olabilir vesaire vesaire.
Evet. Önünde kamerası var, mikrofonları var.
Evet.
Ses de çünkü anladığım kadarıyla algılıyor.
Evet.
Peki bunu nasıl yapıyor? Güvenliği nasıl sağlıyor?
Şimdi bunun içerisinde bizim kendi geliştirdiğimiz elektronik sistemler var. Bu elektronik sistemler kamera ve onun dışındaki sensör verilerini buradaki tablet bilgisayara gönderiyor.
Evet.
Biz de bu tablet bilgisayar üzerinden robotun konumunu, kameranın gece ve gündüz durumunu tespit ediyoruz.
Hı hı.
Buradan gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Sonrasında robot bize akıllı bir şekilde bazı özellikler verebiliyor. Onun mesela örnek olarak bir nöbetçi sistem algoritmamız var. Bu robotu siz herhangi bir yere bıraktığınız zaman burası dağ olabilir veyahut da bir binanın tepesi olabilir.
Hı hı.
Buradaki kamera görüntülerini algılıyor sistem tablet bilgisayar üzerinden. Herhangi bir şekilde bir insan tespiti varsa veya bir hareket tespiti varsa bu hareketin türüne göre bize aktarabiliyor ve bunun kaydını tutabiliyor.
Hı hı.
Yani şu tarihte şu saatte bir hareket algılanmıştır şeklinde kaydını tutabiliyor. Bunun fotoğrafını ve videosunu çekebiliyor ve bizi sesli bir şekilde uyarabiliyor istediğimiz takdirde.
Hı hı.
Bu da bize aslında bir nöbetçi insan veyahut da robot kazandırmış oluyor. Yani insanın bildiğimiz gibi algıları kısıtlı.
Evet.
Belli bir yerden sonra odaklanması artık kararmaya başlıyor ister istemez ve uyku ihtiyacı oluyor vesaire. Bu robotta böyle bir ihtiyaç yok. Bunun üzerine batarya taktığınızda ekstra 23 saate kadar bu nöbetçi işlemini devam ettirebiliyorsunuz.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla açıkçası biraz inceledim ben.
Hı hı.
Bunu da 3 boyutlu yazıcıdan imal etmişsiniz.
Evet, bu robotun bütün çıktıları endüstriyel 3 boyutlu yazıcılarda tasarlanıyor.
Tekerlekleri dahil bu arada. Onu da göstereceğim.
Evet.
Tekerlekleri dahil 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış.
Evet, bizim bu gördüğünüz mekanik tasarım, simülasyon, elektronik tasarım, şu tekerlerin tasarımına kadar tamamen kendi ekibimiz bünyesinde geliştirildi ve bu gördüğünüz robot aslında 8.
Evet. Aha.
iterasyon, 8. aşamadan sonra bu buraya geldi.
Evet, evet.
Yani bundan önce bir 8 tane denediğimiz robot var aslında. En nihayetinde bu platformu yaptık. Bu tekerlerin aslında temel amacı şu, esnek tekerlek olduğu için herhangi bir şekilde bu robotu siz attığınız zaman bir binanın içine atabilirsiniz veyahut da düşebilir, dayanabiliyor. Yani biz bunu çok farklı testler yaptık. 5 metre, 6 metre vesaire denedik.
Hı hı.
Ama şu anda 1 metre diyoruz. 1 metreye bu robot çok rahat bir şekilde dayanabiliyor.
Evet.
Bu da dediğim gibi bizim kendi geliştirdiğimiz mühendislik ve bu esnek tekerlerle mümkün oluyor.
Evet. Ben bu robotu atarım Davut o zaman 1 metreden.
Evet. Buyurun, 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 buyurun.
O zaman açıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Tabii tabii, açın açın buyurun.
Sen hazırlıkların tamam mı?
Benim hazırlıklarım tamam.
Atacağız ve yürüyüp gidecek.
Evet.
Anlaştık mı?
Buyurun.
Tamam.
Evet. Şu an ters döndü.
Ters döndü.
Evet. Bakalım.
Gayet iyi bir şekilde çalışıyor.
Evet. Dediğim gibi bu bizim 8.
Vallahi müthiş.
testimiz ve birçok testini yaptık.
Aha.
Çalışacağına da eminiz. Çalışıyor zaten.
Evet, evet kesinlikle öyle.
Hiç problem yok.
Peki Davut, ben de bir tur alabilir miyim? Öyle derler <laughs> biliyorsun yani.
Tabii buyurun. Tabii buyurun, buyurun.
Çünkü ben böyle şeyleri çok seviyorum kullanmayı.
Ekranda zaten kameradan gelen görüntüler var.
Şöyle yapayım hatta. Ben size şöyle göstereyim.
Aha. Bayağı tekmeledin.
Evet.
Ya biliyorsun artık robotlara işkence yapıyorlar.
Evet.
Neye dayanıyor? Sen de onun gibi bir şey yaptın aslında şu an.
Biz buna bayağı işkence yaptık.
Tekmeledin resmen.
Bayağı işkence yaptık biz bunu, öyle söyleyeyim.
Davut, o zaman başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Robotların hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını keşfediyoruz. Bunlardan bir tanesi de artık bankalarda. Yanlış duymadınız, artık bankalarda robotlar görev başında. Şu anda ben de İş Bankası'nın bir çözümü olan Pepper'ın yanına geldim. Görüyorsunuz oldukça şirin, oldukça tatlı bir robot. Müşterinin hayatını kolaylaştırıyor bankalarda. Oldukça da aslında işlevsel bir robot olarak karşımıza çıkıyor. İsterseniz hemen gelin bir deneyimleyelim. Sonradan da özelliklerini daha yakından tanımak için Türkiye İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Hakan Aran'la konuşacağız. Merhaba Pepper.
Merhaba, sorularınızı cevaplamak için buradayım.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, size nasıl yardımcı olabilirim?
Nerelisin peki?
Aslen Japonum ama doğum yerim Paris, montajım orada yapıldı.
Kaç yaşındasın?
Tam tamına 4 yıl 5 ay 21 gün önce dünyaya geldim.
Evet, görüyorsunuz Pepper'la oldukça keyifli sohbet edilebiliyor. Şimdi tabii Pepper'ın gerçek işi banka içinde. Yani bankaya siz girdikten sonra yönlendirme yapıyor ve size müşteri anketi sunuyor. Şimdi isterseniz gelin birlikte bunu deneyimleyelim. Bir gidelim, önce bir sıra numarası alalım. Nasıl bir deneyim elde edeceğiz? Ben de çok merak ediyorum. Pepper, sıra numarası almak istiyorum.
Sizi sıramatik uygulamasına yönlendiriyorum. Hoş geldiniz. Ekrandan seçiminizi yapar mısınız?
Direkt karşıma seçenekler geldi. Bir tanesi bilgi girişi ile sıra numarası, diğeri ise sıra numarası. Ben şimdi sol taraftaki seçeneği seçeceğim.
Bilgi girişi yapar mısınız?
TC kimlik numaramı girip ondan sonra sıra numaramı alacağım. Evet, TC kimlik numaramı girdim. İşlemlerimi sordu bana. Hangi işlemi yapacağım? Gişe işlemi yapacağım. SMS ile gönder diyorum. Aklımda tutarım ama SMS ile göndersin. Bakalım nasıl olacak. Sıfır olmadan telefon numaramı yazacağım. Evet, SMS gönderiliyor. Hemen telefonumu da cebimden çıkartıyorum. Evet, şimdi SMS'im de geldi. Numaram 415'miş. Şu anda her şey tamam, görüyorsunuz. İşte nasıl robotlar hayatımızı kolaylaştırıyor. Bence bu çok güzel bir örneği oldu. Şimdi biz de Pepper'ın arkasındaki teknolojiyi bu işin yaratıcısından Hakan Bey'den dinleyeceğiz. Hakan Bey, isterseniz sizi şöyle alalım. Pepper hakkında konuşalım. Pepper'ın yanında Robot hakkındaki detayları alalım sizden. Hakan Bey, Pepper gerçekten çok keyifli bir robot. Kendisiyle sohbet ettik, muhabbet ettik. Şimdi biz biraz deneyimledik ama isterseniz siz de bir kere anlatın.
Evet.
Neler yapabiliyor Pepper?
Tabii. Tabii.
Müşterinin hayatını nasıl kolaylaştırıyor?
Tabii. Şimdi şöyle, aslında Pepper çok fazla şey yaparak geldi. Biz Pepper'ı ilk tanıdığımızda Silikon Vadisi'ndeki ofisimize Pepper'ı aldık.
Hı hı.
Ve orada bunun senaryolarını denedik. Pepper'a bakiyem nedir diye sorduğunuzda, bankacılıkla ilgili bir soru sorduğunuzda Pepper, ya bu soru çok öyle ulu orta söylenecek bir şey değil. Bu konu gizli bir şey. İstersen ben sana bunu e-postayla göndereyim ya da gerçekten şimdi dinlemek istiyorsan eğil kulağına söyleyeyim diyordu. Kulağıma söyle dediğinde de yaklaşıp kulağına fısıldıyordu. Dolayısıyla böyle bir senaryoyla başlamıştı.
İnanılmaz bir şey. Evet.
Yanındaki bu nesnelerin interneti dediğimiz diğer elektronik aletleri kullanarak çay ve kahve yapabiliyordu. Müşteriye çay ve kahve servisinde bulunabiliyordu. Hem bankacılık işlemlerinde hem bankacılık dışı işlemlerinde pek çok yeteneği vardı. Ama biz onu şubelerimizde, müşterilerimizin karşısına çıkartırken bu yeteneklerin önemli bölümünü ayıklayıp Türkçe'de temel bir takım işlemlerle başlatmayı tercih ettik.
Hı hı.
Müşteriyi geldiğinde karşılayan, yapacağı işlemi soran ve bu yapmak istediği işleme dair varsa tablet üzerinden bilgilendirme videoları gösteren, sıra numarası veren, çıkışta da bir memnuniyet anketi yaparak memnuniyeti ölçen, bu arada da eğer karşısındaki kişi çocuksa tablet üzerinden onunla oyun oynayabildiği ve müşteriyle bir veda pozu, selfie çektirdiği özelliklerini açık bıraktık.
O da var.
Dolayısıyla bizim amacımız aslında özellikle çocukların şubelere gelmesini teşvik etmek, Pepper'la vakit geçirmelerini, onunla oyun oynamalarını sağlayıp bankacılığı tekrar sevdirmek. Bir zamanlar nasıl kumbarayla bankacılık ve tasarruf alışkanlığı sevdirilmişse bu sefer de şimdiki dijital jenerasyonu aslında Pepper'la tekrar bankacılıkla tanıştırmak, bankacılığı sevdirmek istiyoruz.
Evet. Tam ben de onu söyleyecektim. O zaman çok kısa zamanda yeni özellikler tanımlanacak diyoruz.
Evet, evet. Yani özellikle şu şubelerimizde müşterilerimizin taleplerini aldıkça, etkileşimi gördükçe biz üzerine hep koyarak gideceğiz.
Hı hı.
Şu anda sadece İstanbul Merkez Şubemizde çalışıyor ama bunu yavaş yavaş sindire sindire yaygınlaştırmayı planlıyoruz.
Ne kadar zamanda hangi şubelerinize gidecek?
Şöyle ilk 24 Aralık'ta Kanyon Şubemizde ikincisi olacak ve biz ilk 3 ay içerisinde, önümüzdeki yılın ilk 3 ayı içerisinde 15 tane şubemizde, İstanbul'daki 15 şubede Pepper'ı deneyimliyor olacağız.
Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman bugün hatırına Pepper'la bir selfie çektirelim. Ne dersiniz?
Çok iyi olur.
Pepper, bir selfie çekebilir miyiz?
Çok sevinirim, hadi poz verelim.
O zaman Hakan Bey bize poz verelim. Şöyle.
Robot tasarımları, robot teknolojileri doğadan ilham alıyor. Bunun birçok örneği görebilmek mümkün. Örneğin çitaya benzer bir robot var ve bu robot hızlı bir şekilde hareket ediyor, hızlı bir şekilde koşuyor. Pek çok örneği sayabiliriz aslında. Bu yeni robotların başka bir tasarımları da koloni halinde gezen robotlar. Yanlış duymadınız, artık robotlar koloni halinde geziyor. Şu an elimde iki tane bu modelden var. Türk girişimcilerin geliştirdiği. Şimdi yanımda Bürkan var. Merhaba Bürkan.
Merhaba, merhabalar.
Şimdi Bürkanların ofisinin olduğu yere geldik. İTÜ Magnet'e geldik. İTÜ Magnet'te elimde gördüğünüz robotlar var. İsimleri Mikrop. Bu arada isimleri esprili anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Gerçekten de değil mi? Çok zararlı şeyler değildir herhalde.
Değiller, değiller. Aksine faydalılar.
Değiller değil mi? Bürkan, bu koloni robotların ne gibi bir avantajı var?
Bu robotlar da doğada sürü halinde, koloni halinde yaşayan diğer canlılardan esinlendi.
Hı hı.
Arılar, böcekler gibi ya da karıncalar gibi. Şimdi bunun avantajları var. Karıncalar belki çok zeki ya da çok becerikli hayvanlar olmayabilirler tek başlarına ama bir araya geldiklerinde koloniler inanılmaz beceriler sergileyebiliyorlar.
Evet. Aynen değil mi?
Çok zor.
Arılar da öyle aslında.
Arılar da öyle. Çok büyük engellerin üstünden aşabiliyorlar. Biz de robotlarda bu stratejiyi uygulamayı istedik.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bir araya gelen koloninin gücü şuradan kaynaklanıyor. O kolonideki robotlardan birkaçı bozulabilir, hatta birçoğu bozulabilir ama koloni gene de görevini devam etmek üzerine çalışabiliyorlar.
Aha. Evet. Burada gördüğümüz kadarıyla üzerine sensörler var.
Evet.
İki tane motor var.
Evet.
Bataryası var ve bu şekilde ilerliyor. Biraz teknik özelliklerinden bahseder misin bize?
Evet. Tabii ki biz bu küçücük tasarımın içine 30'a yakın sensör ve donanım sığdırabildik. Üzerinde dediğiniz gibi kendi pili var, Wi-Fi var.
Wi-Fi var.
Wi-Fi var.
Aha.
Hatta hiçbir Wi-Fi ağı olmasa bile etrafta mikroplar kendi ağlarını yaratabiliyorlar.
Aha. Aa, öyle mi?
Siz telefonunuzdan bağlanabiliyorsunuz hatta mikroplara. Gerekirse tek bir mikrobun Wi-Fi'ye erişiminin olması bütün kolonideki diğer robotların Wi-Fi'ye erişiminin olmasını sağlıyor. Ama sadece Wi-Fi değil, kızılötesi, yani bizim gözümüze görünmeyen ama kızılötesi televizyon uzaktan kumandalarında olduğu gibi bir ışıkla da haberleşip birbirlerinin konumlarını algılayabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Evet. Peki biz bunu hangi alanlarda göreceğiz? Bunlar hangi işleri yapacaklar Gürkan?
Biz mikrobun birinci versiyonunu özellikle eğitim için tasarladık. Biz istiyoruz ki bu birinci versiyon, evet, C programlama diliyle programlanıyorlar.
Hı hı. Şu an bu birinci versiyon değil mi? Hı hı.
Bizim bir de açık kaynak kod kütüphanemiz var. Çok kolay bir şekilde hiç tecrübesi olmayan insanlar dahi basit kodları yazarak mikroba karışık şeyler yaptırabilirler ve böylelikle programlama temellerini öğrenebilirler. Bu tarz robotların insanların gidemediği tehlikeli, özellikle biyolojik ya da kimyasal kirlilik olan, radyoaktif kirlilik olan bölgeler ya da Bir felaket anında kazazedelere ulaşmak için insanların giremeyeceği küçük yerlere girecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim için tehlikeli ve gitmemizin zor olduğu yerlerde bizim yerimize görev yapacak robotlar olarak ve gözden çıkarılabilir robotlar olarak bunları düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani fiyatları ucuz, uygun olacağı için görece diğer büyük robotlara göre bu robotların bozulması ya da o alanda kalması kimse için önemli olmayacaktır.
Hı hı.
Önemli olan insanların hayatını kurtarmak ya da bilgiyi almak olacaktır orada.
Evet. Gürkan, gerçekten emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Açıkçası ben çok eğlendim. Yani bunları hem masada tutarken de eğlendim, hem seninle sohbet ederken eğlendim. Ve en önemlisi de sana söylediğim gibi Türkiye'deki gençlerin eğitimi için böyle bir şeyin yapılması, geliştirilmesi benim için çok önemli. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı.
Bizim programa katıldığın için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Hop, bunu da tuttum. <laughs> Robot dünyasına adım attığımız, bir robotla röportaj yaptığımız bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden dopdolu bir şekilde karşınızda olacağız. Siz de robotlar hakkındaki görüşlerinizi sosyal medyada Teknoloji Her Yerde başlığıyla paylaşabilirsiniz. Veya teknolojiheryerde@cnnturk.com.tr'ye mail atabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.